Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Öncelikle yine kehanet destemi dağıtacağım. Güzel enerjilerin çıkması dileğiyle diyelim. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Balık burcu. Ay, bunu niye yaptım? Pardon arkadaşlar, bu ikinci sıradaki. Üçüncü sıradaki. Ay, Allah Allah. Evet. Balık burcu. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk kartınıza bakacak olursak sevgili balık burçları, tatil kartıyla kılıç dokuzusu kartı ki şimdi bir konuya dair hayatınızda geceleri uyuyamama, pişmanlıklar belki, vicdan azabı belki ama her halükarda böyle bir yakanızı bırakmayan bir kaygı bozukluğu, bir anksiyete, belki bir yetersizlik duygusu, işin içinden çıkamama ve sabaha sabah etme. Bu konularla ilgili önümüzdeki günlerde bir tatil durumuna doğru ilerleyebilirsiniz. Bir mola vermek, bir ara vermek. Örnek veriyorum, işle ilgili tabii ki herkes aynı senaryo yaşamaz ama kafalarda otursun diye. Artık iş yükünüz o kadar birikti ki, o kadar yani altından kalkamayacak bir vaziyete geldiniz ki gerçek manasında bir tatile çıkanlarınız olabileceği gibi Tamam ya, bu konuyla ilgili yeteri kadar pişmanlıklarım oldu, yeteri kadar acı enerjim oldu. Ben artık bu konuyu düşünmek istemiyorum şeklinde bu konudan kendini uzaklaştırma, anlatabiliyor muyum? Ara verme, üstelememe, belki yavaş yavaş iyileşmeye başlama gibi bir süreçten geçebilirsiniz arkadaşlar. Kararınızı bu yönde vereceksiniz. Dediğim gibi bakın, örnek veriyorum, bir iş yerinde çalışıyorsanız çok fazlasıyla iş yükünüz vardır, stresiniz vardır ve bir tatile çıkma kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bu vicdani bir şeydir ya da kaçmış bir fırsatla ilgilidir, korkular, endişelerle ilgilidir bu kılıç dokuzu enerjisi. Yine tamam, bu konuyu artık daha fazla düşünmeyeceğim. Kesin kararlıyım, mola veriyorum, zamana bırakıyorum, üstelemiyorum. Zaman ne getirecekse getirecek ama benden bu kadar, benden mola şeklinde bir yaklaşım için karar vereceksiniz önümüzdeki günler için sevgili arkadaşlar. Çünkü baktığınız işin içinden çıkamıyorsunuz. Hani kılıç dokuzlusu nereye kadar bir insanın bünyesi kaldırabilir? O yüzden de böyle bir durum içerisinde olacaksınız. İkinci kartımızda şimdi flört enerjisiyle duygusal manada kapalı olma ya da fırsatın kaçmış olduğu enerji var. O yüzden önce bir kart seçelim arkadaşlar. Tam olarak anlayalım. Tamam. Büyük Arkana denge kartıyla. Şimdi bakın arkadaşlar, önümüzdeki günlerde aşk konusunda ister hayatınızda ya da aklınızda spesifik bir kişi olsun, isterseniz aşk hayatınızın geneliyle ilgili olsun ve etrafınızda belki de flörtöz enerjilerde bulunmak isteyen talipleriniz, kısmetler ya da fırsatlar olsun. Ama siz bunlara 4'e 14 daha dengeli bir şekilde yaklaşmak isteyeceksiniz. Atıyorum alelacele kendinizi bir ilişkiye sokmaktan yana olmayacaksınız. İşte partnerinizle bir mola verdiyseniz ya da bir ayrılık süreci ise bununla ilgili bir üstelemeyeceksiniz. Zamana bırakmayı tercih edeceksiniz. Daha iyileşmeye çalışan, daha kendini kapatmış, duygularını ve mantığını dengelemeye çalışan, aşk konusunda aceleye getirmek istemeyen bir enerjiniz olacak, bir yaklaşımınız olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bununla ilgili fırsatlar karşınıza çıkabilir ama siz daha temkinli, daha ağırdan alan bir enerjiyle de yaklaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İnşallah isminizi yanlış söylememişimdir. Balık Burcu.
Valla bu konuda kendime <laughs> güvenmiyorum açıkçası. Çünkü karıştırabiliyorum isimlerinizi arkadaşlar. Üçüncü karta bakacak olursak tartışma, anlaşmazlık kartı ve kılıç altılısı kartı. Bakın yine biri ya da birileri bir anlaşmazlık kavramı ve bunun neticesinde sakin limanlara doğru kürek çekme isteği, aralara giren mesafeler, bir uzaklaşma durumu. Ama kartımızı bir seçelim bakalım. Evet. Şimdi önümüzdeki günler arkadaşlar, belki de halihazırda çoktan başladınız bu enerjiye kimileriniz. Biri ya da birileriyle anlaşamamak, uzlaşamamak, tartışmalar, hakkınızı savunma ihtiyacı zorunluluğunda kendinizi hissetmeniz, sınırlarınızı korumak zorunda olduğunuzu bilmeniz ve hissetmeniz. Biri hakkınızı yemeye çalışıyor olabilir, ak dediğinizde sürekli kara demeyi bir marifet olarak görüyor olabilir, mücadeleci vesaire bir enerji içerisinde sizin olan kişi ya da kişiler vardır. Bunlara karşı önümüzdeki günlerde arkadaşlar uzaklaşmayı, yanınıza yaklaştırmamayı, sınırlarınızı korumayı, anlatabiliyor muyum? Ve uzaklaşmayı sanki tercih edecek gibi gözüküyorsunuz. Bu ortamlarda bu kişilerle ya da daha fazla bu ortamlarda bulunmamak, bu kişi ya da kişilerle daha fazla muhatap olmamak adına aranıza giren mesafeyi kapatmakla ilgili de pek bir şey yapmak istemeyeceksiniz. Siz de hani daha çok uzak durmayı tercih eden bir yaklaşım içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Dördüncü kartımız adım adım kartıyla değnek ası kartı var. Bakın yine aslında yeni bir tutkulu bir başlangıç isteği, tutkuların, arzuların harekete geçmesi, belki yepyeni bir fırsat. Ama bu konuyla ilgili adım adım ve her şeyin bir zamanı vardır düşüncesiyle hareket etme duygusu. O yüzden bir kart bakalım. Çünkü ikisi de zıt enerjiler açıkçası. Evet, Tılsım Yedilisi kartı arkadaşlar. Bakın şimdi yine biri tutkunuzu, bir şey, bir durum, tutkunuzu, merakınızı çok fazlasıyla cezbetmiş olabilir arkadaşlar. Çok fazla bir heyecan olabilir bir konuya dair bu tarz bir başlangıç yapmak konusunda. Fakat şunu diyeceksiniz önümüzdeki günlerde. Hayır, adım adım olmalı. Her şeyin bir zamanı var. Şu anda bir eylemde bulunmak istemiyorum. Olduğum yerde kalan, inisiyatif almayan bir süreçte olmayı tercih ediyorum deyip bu tutku duyduğunuz konuyla ilgili bir süre daha en azından erteleme sürecine gitmeyi tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Yani bakın aslında belki de kiminiz için, ben hepsini bağımsız olarak yorumluyorum. Fakat belki de kimileriniz için şuradaki ikinci kartla bile bağlantılı olabilir. Burada da neydi? Flörtöz ve oyunculuk enerjisi, eğlence durumu vardı hatırlarsanız. Hatta belki de yeni bir aşk ama siz daha dengede kalmayı tercih ettiğiniz, acele etmediğiniz bir durumda olacaksınız demiştim hatırlarsanız. Kimileriniz için bu iki konu o yüzden bağlantılı olabilir. Ama yine burayı bağlantılı olarak da yorumlamak gerekirse başka bir tutku ve arzu uyandıran konuyla ilgili de yine belki de hayatınızın genel mottosu bu önümüzdeki günlerde. Adım adım yani çok hareket etmek istemeyen, beklemede kalmayı tercih eden, her şeyin bir zamanı var diyen bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımızda karışık duygular kartıyla Büyük Arkana Yıldız kartı ki kafanız bir konuya dair arkadaşlar ne yapmanız gerektiğiyle ilgili, belki de hatta ne hissettiğinizle ilgili, durumun kendisi özellikle karma karışık olabilir. Böyle bir karmaşa, kaos içerisinde kendinizi hissedebilirsiniz, hissediyor olabilirsiniz. Fakat bu konu her neyle ilgiliyse ya bir iyileşme sürecinden geçeceksiniz, yani duygularınızı sağlıklı bir sürece oturtabildiğiniz düşüncelerinizi, ya da durumun kendisi karmaşık ve çözümlenemez gibi bir durumsa eğer özellikle bu konuyla ilgili bir iyileşme, bir duanızın ve dileğinizin gerçekleştiği bir süreç sizleri bekliyor gibi. Değnek Şövalyesi kartı ile beraber. Şimdi önümüzdeki günlerde arkadaşlar size bakın. Hatta belki de hayatınızda şöyle söyleyeyim. Bu kişi belki de ya da bu durum ya da bu enerji belki de çoktan var. Gelgitli bir enerji var hayatınızda arkadaşlar. Bir kişi de olabilir bu. Bugün var, yarın yok. Bugün umut verici, yarın umudunuzu kırıcı. Ve siz de tam olarak ne hissetmeniz gerektiğini, bu konuya ya da kişiye ile ilgili ne düşünmeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. Bir kaotik hal var ortada. Fakat bir şekilde önümüzdeki günlerde bu gelgitli ve kaotik durum ya da bu kaotik sizin kafanızda kompleks bir enerjiye sebep olan bu karmaşık durumla ilgili önümüzdeki günlerde bakın daha sağlıklı bir enerji sizleri bekliyor. Hatta belki de bir duanızın ve dileğinizin gerçekleştiği bir süreç sizi bekliyor. Bir iyileşmiş tırnak içerisinde süreç sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Son kartımıza bakacak olursak parlak fikirler kartıyla kılıç beşlisi kartı ki bu da yine ego mücadelesi içerisinde olduğunuz bir takım kişi ya da kişiler arkadaşlar. Ve bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde ne yapmanız gerektiğine dair parlak bir çıkış yolu, parlak bir fikir bulabilirsiniz.
Bir bakalım ne demek istiyoruz tam olarak. Tamam. Büyük Arkana Adalet kartı ile beraber. Bu aranıza ego mücadelesi giren ama aslında barışmak istediğiniz, anlaşmak istediğiniz kişi ya da kişiler olabilir ve bu yolda eğer barışmaktan yanaysa gönlünüz arkadaşlar, adaleti sağlayacak, barışmayı sağlayacak şekilde bir parlak fikre ulaşabileceğiniz gibi kimileriniz için de hayır ben o kişi ya da kişilerle asla barışmam, ne bileyim işte kendini beğenmişler, ne bileyim çok egolular, egolu ya da hatta belki de savaşta her yol mübahtır gibi bir mottosu olan kişi ya da kişiler. Hani barışmak gibi niyetiniz de olmayabilir. Bu sefer kendiniz için eninde sonunda yine bakın en adil çözümü bulabileceğiniz, en adil sonuca varabileceğiniz, daha doğrusu parlak bir fikre kavuşabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Sadece bir örnek. İş arkadaşlarınızla kendinizi beğenmiş insanlar var, egolu insanlar var. Belki de sürekli sizinle tartışmayı adet haline getirmiş insanlar var. Bu kişi ya da kişilerle ilgili önümüzdeki günlerde parlak bir fikri buluyorsunuz arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Ve bu fikir sizin için en adil çözüm olacak. Sizin hayatınıza en denge getirecek enerji olacak bu parlak fikir sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.